Öncelikle merhaba değerli abi ve kardeşlerim. Ben Ankara'dan Keke Perçem. YouTube yayınlarımız kaldığı yerden artık devam ediyor. Emekçinin kalbi olmaya devam ediyoruz. Takipte kalan abi ve kardeşlerimiz gerçekten kazanacak. Bilginiz olsun. Sizler için her zaman en iyisine gidiyoruz. Görüyoruz. Gözlerimizle bakıyoruz. Kimde ne var ne yok seçiyoruz. Ve yayınımıza da güzel kuşlar çıkacak. Uçan güzel hayvanlar tezgahımızda olacak. Güzel yavrular çıkacak. Emekçinin kaybolmaya devam ediyoruz. İlk bu yayına başladığımızda 200 kişiydik. Hatırlarsanız ki orada ben bir kelime konuşmuştum. Demiştim ki biz bu kadar zayıf değiliz. Bizim de kendimize göre bir potansiyelimiz, piyasamız var demiştik. Şu an 2070 kişiyiz. Gören eşimiz, dostumuz abone olmaya başladı. Siz değerli abi ve kardeşlerimiz sayesinde de güzel bir yoldayız şu an. Şunu söylemek istiyorum. Yayına ilk başladığım günlerden beri yanımda olan abi ve kardeşlerime de çok çok buradan teşekkür ediyorum. Hala da yanımdalar. Ve onların da yüzlerini kara çıkartmadığımı düşünüyorum. Kapı kapı gezip her zaman en iyisini bulmaya devam ediyoruz. Yakında YouTube'da yayınım var. Çok yakında arkadaşlar. İddialı kuşlarla geliyoruz. Artık tam gaz YouTube'da yayınlarımız başlıyor. Bilginiz olsun. Takip eden abi ve kardeşlerimiz gerçekten emek vereceği kuşlara sahip olacaklar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.